Abi tam gazda ilk round armor almış diyecektim ki bizimki line-up'ta kanka.
Kanka çaktırma ya. Line up deniyorum. Ne yapayım?
Kanka bizimki line-up'ta.
<laughs>
Oğlum.
Dur oğlum.
<laughs>
Kanka sus sus, adamın vardır bir bildiği.
Arası çocuğu.
Kanka ilk defa video izledim, dur.
<laughs> Kanka. YouTube'u yeni mi keşfettin?
At kanka. <laughs> Çok iyi ya.
Oğlum adam burada.
Çok çok üzüldüm şu an. Geldi mi?
Kanka geldi Allah kahretsin.
Geldi kanka, geldi kanka. Bizim Yedik. Peki YouTube mobil mi kullanıyorsun yoksa Google'dan falan hani? <laughs>
Kanka ücretsiz YouTube kullanıyorum. üç saniyede bir reklam çıkıyor. Zorla öğrendim.
Ah be kanka.
Ha Discord söyle, ben sana indirip atayım ama.
Oğlum ya. Ya oğlum.
Buraya kursana ya. Bir saat biz bir orayı öğrenebildim.
<laughs> İnternet o kadar mı yetti?
Lan dur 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 dur.